Biraz önce telefonla aradılar. Güvenlik güçleriyle bizleri karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar. Az önce İl Emniyet Müdür Yardımcımız bir takım mesajlar vermeye çalışıyor. Biz kendilerine de söyledik. Bizim burada taleplerimiz vardır. Bu taleplerimiz karşılanana kadar biz buradayız. Biz kimsenin canını, camını çerçevesini kırmadık. Biz kimsenin canına kastetmedik. Biz kimsenin geleceğini tehdit etmedik. Hiç kimsenin aracını şunu bunu taşlamadık. Biz adam gibi hak mücadelemizi yapıyoruz burada.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Ha. Şunu herkes çok iyi bilsin. Bakın fabrikaları arıyoruz. Gerekirse fabrikaları boşaltırız dedik de arkadaşlarım arıyor fabrikaları. Burası petrokimya. Eğer burada yapılacak olan herhangi bir olumsuz hareket bize karşı yapılacak olan ne Bursa'ya benzer, ne Gebze'ye benzer, ne Gaziantep'e benzer.
Bravo başkan. Yönetim şaşırma, sabrımızı taşırma. Yönetim şaşırma, sabrımızı taşırma.
Biz şunu da söyledik, söylemeye de devam ediyoruz. Eğer bizim taleplerimizi karşılama yönünde bir adım atacaklarsa bizler müzakereyle açığız. Bunu da söyledik. Ama taleplerimizi karşılamak üzere. Eğer bu konuda herhangi bir niyetlerinde değişiklik varsa muhataplar bellidir. Kiplas ve genel merkezimizdir. Kiplas'a bu konuda bilgi verirler. Kiplas'a genel merkezimizi arar ve genel merkezimiz bize döner. Eğer sen bu yönde herhangi bir adım atmamışsan hangi yürekle, hangi cesaretle bizim buradan çekilmemizi istiyorsun? Sen kimsin bizim buradan çekilmemizi istiyorsun? Sen,
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Şimdi telefonlarımıza mesajlar geldi değil mi? Yaptığınız bu eylem yasa dışıdır. Yasal değildir diyorlar. Biz de diyoruz ki her ne kadar yasal da olmasa anayasal hakkımızdır. Ve anayasanın doksanıncı maddesi bize bu hakkı vermiştir arkadaşlar.
Baskılar birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar olduğumuz yeri asla terk etmiyoruz. Oturmak isteyen arkadaşım oturabilir. Ama buradayız. Bu kapının önündeyiz hep beraber. Gelecek olan arkadaşlarımız da var.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Gün gelecek, devran dönecek, hainler işçiye hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. Hainler işçiye hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Hainler işçiye hesap verecek.